Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, gördüğünüz gibi artık benim de bir YouTube kanalım var. Bugün size üzerimde görmüş olduğunuz crop'un anlatımını göstereceğim. Küçük bir tarif videosu olacak. Pratik olması için çaba gösterdim. Umarım faydalı olur. Videoyu beğenirseniz beğenmeyi, e, yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı, bu tarz şeyleri unutmayın lütfen. Çünkü ben anlarım ki e, sizin etkileşimlerinizle birlikte e, evet yapabiliyorum, hani faydalı oluyor, devam etmeliyim gibi düşüncelere girebilirim. E, bu yüzden benim için önemli. Kendinize iyi bakın. İnşallah bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Evet, şimdi size crop'un yapımını göstereceğim. Neler kullanacağız? Koton ip kullandım ben crop'un yapımında. Ee, siz daha ince iplerle çalışabilirsiniz. Koton iple çalışıyorsanız şöyle üç milimetre tığ gayet yeterli olur. Ben genelde üç milimetre kullanırım koton iplerimde. Böyle yer belirleyiciler kullanıyorum. Birazdan nerede kullandığımı göstereceğim. Ve tabii makas ve <laughs> bir tane koton ip. Ben ebruli bir ip kullandım ama böyle kafamız karışmasın diye düz bir renkle gösterimini yapacağım. Şimdi bunun şöyle bir kabaca anlatayım. Üç parçası var. Burada ilk YouTube videom. <laughs> Çok heyecanlıyım. E, kusuruma bakmayın. Üç parçası var. Gövde kısmı, göğüs kup kısmı iki tane. Bir de şöyle boyun kısmı. Bunların hepsini dikerek veya sık iğnelerle üç kısmı birbirine birleştirebiliyorsunuz. Böyle bir durumu var. Böyle özetle size kısaca anlatmaya çalışacağım elimden geldiği kadar. Şimdi burada mesafeleri, tabii ölçüleri siz kendinize göre belirleyeceksiniz, yapacaksınız. Ee, kup kısmında tam orta göğüs ucu kısmını neye göre ölçeceğiz? Ee, göğüs altı ile göğüs ucunu ölçüp zincir çekerek başlayacağız. Şimdi ben kısaca kısaca yapacağım. Yani kısa kısa yapacağım. Sizi bekletmemek maksadıyla böyle başlayacağım. Mesela şurası on zincirle yapacağım. Örnek veriyorum tabii. Siz ölçünüze göre e, ölçtüğünüz mezurayla işte atıyorum şöyle ya. Diyelim ki nasıl mesafe on santimmiş. Yaptım zincirimi. Ha, on santime tekabül ediyor. Tamam, bu benim başlangıç ölçümdür deyip devam edeceksiniz. Şimdi ben kısa olsun bekletmeyeyim diye bir on zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bakayım uzakta mıyız? Kamerayı da bir. Herhalde buradan görüyorsunuz ama biraz daha yakınınıza geleyim. Daha iyi olacak sanırım. Tamam. on. İpimi aldım. İlk şeye, ilk gelen yere tekrardan batıyorum.
Şuradan battım. Gördünüz mü? Sıra sonuna kadar ikili trabzanlarımı tamamlayıp ben bir geleyim şuradan. Bir daha şurayı da göstereyim. Şöyle sıradan üstten devam ettim yani. Bu. Şimdi sıra sonuna kadar bir tamamlayayım. Geleyim. Buluşalım tekrar. Şimdi geldik en sonuncuya. Yine ikili trabzan yapacağım. Bu arada buralar zaten hep ikili trabzandı, gösterdim ama yine de söyleyeyim. Son kısmına geldim. İkili trabzanlarımın son kısmına bir tane yaptım. Yapamadım. Yapamıyorum. Yapıyorum. <laughs> Şöyle olmadı. Bismillahirrahmanirrahim. Bir, iki, üç, dört, beş. Yani gördüğünüz gibi son kısmına tek noktaya, tek noktaya beş tane battım. Sonunda teke beş tane battım. Döneceğim şimdi. Daha sonra ilk e, zincirime aldım ipimi tekrar. Şöyle. Hı hı. Böyle devam ediyorum. Sıra sonuna kadar her ikili trabzanın karşısında bir trabzan sayıları sayarak, unutmayarak, atlamayarak devam ediyoruz. Sıra sonuna kadar tekrardan geliyoruz. Ben şimdi sıra sonumu tamamlayayım. Tekrar sizlerin yanına geleyim. Unutmayın, ikili trabzanlarla zincirimizin üzerine bata bata ikili trabzanlarla geldik. Nasıl döndüğümüzü başta gösterdim. Sonra sonuncu zincirimize bir noktaya, yani beş tane ikili trabzan yaptık. Döndük bu taraftan aynı sayıları tutturarak ikili trabzanları yapıp en son şu karşıya geleceğiz. Orada buluşacağız. Şimdi geldik. Burayı yaptık. Tamam mı? Şöyleymiş ki bunun minyatürü düşünün. <laughs> Tamam, şimdi nasıl devam edeceğim, nasıl büyüyeceğim, nasıl ilerleyeceğim, bunları yapacağız. üç zincirle bir, iki, üç dön. Şu değil tabii, şuna batıp siz yine sıralarınızı sayın. Kaçırmayın. Yine şuraya kadar geleceğim. Bu arada çok özür dileyerek bir hatırlatma yapmak istiyorum. Ama bunu şimdi de düzeltebilirsiniz ben ne yapıyorsanız. Şimdi şurada yaptık ya, bir, iki, üç, dört, beş şöyle oluyor. bir, iki, üç, dört, beş. Şu beşin iki tanesi var şurada. Hemen onu göstereceğim. Şöyle göstereyim.
Şurada beş yaptım ya. Şunun üçüncüsü var. bir, iki, üç, bir, iki. Tam ortası iki, iki yapınca ortada kalan. <laughs> Üçüncü oluyor işte o. Ona bir hemen yer belirtici koyuyoruz. Tamam. Tam orta noktamız oluyor. Şöyle ortalayayım. Tamam. Şimdi buradan döneceğim. Şöyle yapayım. Heh. Döndüm, battım. Geleceğim, devam edeceğim. Buraya kadar. üçe kadar aynen devam. Şimdi buraya kadar geldim. Şu işaretleyicimin oraya kadar geldim. Şimdi onu bir açıyorum. Şu oturayım açayım. <laughs> Size yakın olsun diye arada ayağa kalkıyorum. Hiç kamerayı oynatmıyorum. Çünkü o kadar acemiyim ki. E, oynatırım, bozarım diye. <laughs> Ben kalkayım en iyisi. Şöyle. Şuraya geldik ya ortaya. Buraya da bir yere üç tane batacağız. Ne yapıyoruz? Arttırmış oluyoruz. Şöyle hemen şu noktayı gördünüz değil mi? Pardon, şöyle kamerayı hemen sabitleyeyim. Bak yine olmadı. Oluyor böyle görüntü hataları. <laughs> Şuraya geldik ya, buraya şu noktaya üç tane batıyorum ikili trabzan. Batıyorum. bir, iki, üç. Tamam. Şimdi bu üçün, bu üçün ortasına yine işaretleyicimi takıyorum. Burası benim artık arttırma noktam olacak. Şimdi yine taktım. Arttırmış oldum. Şurayı bir tamamlayayım, geleyim, olur mu? Şimdi burayı tamamladım. Tamam. Şimdi gördüğünüz gibi burası kup kısmının minyatürü oldu. Bir kup oluyor tabii bu. Ee, özetle yani bu e, dediğim şekilde devam edeceğiz. Arttırmalar aynı şekilde ortaya koyduk ya, bu ortayı üç arttırıyoruz. Ortasına koyuyoruz tekrardan hmm, işaretleyicimizi. Sonra tekrar üç, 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 yani yaptım, az önce yaptığım şeyi devam ederek büyütüyoruz. Burada önemli olan nedir? Şimdi bizim göğüs altımız tamamen şöyle diyeyim, göğüs altı demeyeyim. Tam göğüs altının çevresi diyeyim. Onu bir ölçelim. Göğüs altımızın çevresini ölçün. Mesela ben kendi ölçümü <laughs> söyleyeyim hemen. <laughs> Çok kilolu olmadığım için söyleyebilirim, güzel. yetmiş santim oldu. Mesela otuz beş otuz beş. Yalan da olmasın, yetmiş mi? Ee, yetmiş santim olsa evet. Ee, otuz beş otuz beş. otuz beş santim olacakmış gibi. otuz beşte ikiye bölüp buraları yapabilirsiniz. Ama ben tam otuz beşte yapmamıştım. Şöyle oldu. yetmiş ölçtüm. Bakın siz kendi e, şeyinize göre, ölçünüze göre, göz altı çevrenize göre belirleyin. yetmiş ölçtüm ben kendime.
Ee, sonra da biraz kenarlara da gelsin, toparlasın dedim. Yani tamamen e, tam göğüs kısmı değil de şuralara da sarksın istedim. Buralarında şuraları her kupa on dokuz buçuk santim dedim ama tam buçuklu uymayabilir tabii ki. Ee, yirmi yirmi desen kırk olmuş, otuz arkaya gelmiş mesela. Ya ama çevresi neticeten yetmiş olmuş. Öyle özetleyeyim. Bunu nereye kadar uzatacağım? Yani şuram, benim şu kısmım demek ki benim ölçülerime göre yirmi santim olana kadar devam. Demek ki şurası yirmi santim. Buraya kadar büyüteceğim. Burayı da büyüteceğim. Yapacağım sıfırdan. İki tane kupum olmuş oluyor. Tamam. İki tane kupu yaptık. Buralar bitti. Daha sonra bunların da birleştirmesi var. Onu da hemen şöyle özetleyeyim size. İşte iki tane kupumu yaptım. Kupumun başına ikili trabzanlarla döndüm. Mesela bir tanesinin ipi, bir tanesinin ipi kaldı diyelim ki. Yumağım kaldı. Devam ediyorum. İkili trabzanlarla geldim. Şuralar hep ikili trabzan. Şöyle güzel gösterebiliyor muyum bakayım size. Evet. İkili trabzanlarla şuraları devam ettirdim. Yine birleştirmelerimi ikili trabzanlarla yaptım. Tamamen dikebilirsiniz bu arada ama ben ikisi arasında bir bağ olsun istedim. Bu arada orijinalinde yani bu böyle benim, pardon. Evet. Bu benim böyle Pinterest'te gördüğüm bir model. Ya sizin de gördüğünüz bir modeldir. Bulabilirsem koyacağım ama daha derin göğüs dekoltesi olan bir model. Ben biraz daha kapatmak istedim. Ee, birleştirmesini de böyle sık iğneyle ortadan en son şuraları falan tamamlandıktan sonra böyle sık iğneyle içten alıp geçebilirsiniz. İğneyle birleştirebilirsiniz. Çok potluk olacağını zannetmiyorum. Ama dümdüz de devam edebilirsiniz. Tabii hani o göğüs dekoltesini kendiniz ayarlayın. Ben sadece birleştirme yaptım. Bu nedir diye <laughs> sormayın diye anlatıyorum. Şöyle tekrardan düzelteyim şu kamerayı. Evet. Şimdi bu kısma geçelim. Şu göğüs kısmına. Çünkü kuplarımızı birleştirdik. Artık onlar kenarda kaldı. Yapımı da şu şekilde, bunu tabii büyüterek <laughs> ölçüleri falan anlatabildiğimi düşünüyorum. Kısa keseyim hemen. Şu göğüs kısmını nasıl yaptım? Ona geçeyim. Şimdi ben ölçümü aldım demiştim. E, yetmiş dedim. Tabii burada arttırmalar yapacağım. E, bir de şöyle bir durum var. E, tam böyle dip e, sıkı sıkıya yapmayın. Çünkü boyundan geçireceğimiz bir şey olacağı için e, geçsin yani o boyundan. <laughs> Tam böyle otur birazcık salaşlık olsun yani. Nasıl yaptım şu kısmı? Onu da göstereyim. Şimdi yetmişe göre yapıyorum diyelim ki, ya da biraz salaş olsun yetmiş beşe göre yapıyorum. Ama şu an yetmiş beşe göre yapmayacağım tabii, ona can dayanmaz. Ona, ona göre yapayım ya da on beş mi yap, böyle dönebileceğim, yapabileceğim şekilde bir yapayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Buradan gözükür mü? Gözükür diye düşün. on, on beş yapayım, on beş, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Tamam. Şimdi bu benim tüm göğüs altı çevrem. Hepsi, bir kısmı değil. Şimdi yapınca anlayacaksınız zaten. Hop aldım. Hı. Şimdi mesela burası benim göğüs altı kısmım oldu. Minicik. Sırayı tamamlıyorum, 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 dönüyorum. Bu arada burası arkada kalıyor ama şöyle göstereyim. Şimdi düzeltirsek, yani onu düzeltmesi size kalmış artık. Ben hani taktik olarak gösteriyorum. Şöyle devam ediyorum, döne döne e, birleştirdikten sonra sık iğneyle mesela her sırayı üç zincirle aşağı iniyorum, arttırıyorum. Bu şekilde şurası göğüs altı kısmım ya. Buradan böyle arttırarak devam ettiğimi düşünün. Yani buranın olayı aslında zincir çektikten sonra sık iğneyle birleştirip zinciri aşağı doğru üç zincir devam, devam etmek. E, zincirlerimizin de art, önde kalması yapılan, yani onun nasıl diyeyim, zincirlerinin ters kısmı değil düz kısmını <laughs> buraya getireceksiniz. Böyle böyle arttırarak gittim. Ha, böyle daptar değil de biraz daha böyle insin benimki gibi derseniz her sıra sonunda bir noktaya iki zincir, şey iki ikili trabzan yaparak böyle genişletebilirsiniz. Bunu böyle bayağı genişletip elbise de yapabilirsiniz. Aslında galiba bu benim gördüğüm modelin orijinali bir elbise. Bunu böyle genişlet, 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 uzat, arttır, arttır tabii. Arttırmak iyidir yani. Ee, kendi gözüne nasıl güzel geliyorsa o şekilde devam edip bir elbise çıkartmak da mümkün. Ona benim yüreğim yetmedi. <laughs> Yeten yapsın, tamam. Ee, şimdi bir de bu kısımları göstereyim. Bunlar zaten çok basit. Yine zincirle başladım. Şu kol kısmını diyorum. Bunu da tamamen kendi boyun ölçünüze göre ve sıkı tutsun ki e, çektirsin burayı yani. Yoksa salaş bir görünüm olsa hem tam böyle göğüs kısmını kapatmaz, rahat edemezsiniz yani. Buranın sıkı, boyun kısmının sıkı olması iyidir. Ee, baştan anlatayım, şöyle yapayım. Ee, zincir çekiyorsunuz. Mesela ben kaç tane, kaç tane? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi zincir yaptım. Daha sonra onu da göstereyim. Bu yoktu. Aslında bu yoktu. Bu içimden <laughs> geldi. Onu da göstereyim. Of Allah'ım, inşallah videomu <laughs> beğenirsiniz. Ben gerçekten böyle güldüğüme falan bakmayın. Yani güzel çekmeye, böyle şey yapmaya, bir yandan da sizi sıkmamaya çalışıyorum. Umarım başarılı oluyorumdur. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Aldım. altı yapayım, pardon. altı, bir, iki, üç. Aldım.
Şöyle şuraya battım. Artı üç yöntemiyle yine göstermiştik. Yani yaptığım zincirden, yapmak istediğim sayıdan üç zincir fazla çekip başa gelip bata bata devam ediyorum. Şöyle bir şey yaptım. Tamam. Ondan sonra bir, iki, üç mesela arttığımız, tabii bu ipi gizleyin. Şöyle. Devam. Böyle yukarılara doğru çıkıyorum istediğim ölçüde. Bu boyun askım oluyor. Uzunluğu kendim belirleyeceğim. Boyun ölçüme göre dikerek yapacağım. Böyle mesela şimdi emaneten yapayım. Böyle bir şöyle, bunun daha yine minyatür minyatür gittiğimiz için böyle devam ediyorum. Buraları yine dikiyorum. Dikebilirim. Sık iğneyle de birleştirebilirim. Böyle bir özet bir anlatım oldu. Ben e, anlatabildiğimi düşünüyorum. Umarım da faydalı olmuştur bu video. İlk videom. E, affınıza sığınıyorum, hatalarım, kusurlarım olduysa lütfen kusuruma bakmayın. Şöyle arkasında size göstereyim. Son kısımlarında sık iğneyle düzeltmeler yaptım. Buralarını hep sık iğneyle düzelttim. Bir şeyi bitirdikten sonra ben mutlaka sık iğneyle etrafını gezerim, düzeltirim. E size de tavsiye ederim. Böyle bir şey oldu. Crop oldu. Üzerimdeki görüntüsünü de video sonuna ekleyeceğim. Başında da şu an çekmedim <laughs> ama giyip çekeceğim. Ee, İnşallah faydalı bir video olmuştur. Güzel bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın. Umarım yeni videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.